Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Roblox videosuyla yine karşınızdayız. Bugün arkadaşlar korkunç dişçiden kaçış oyunu oynayacağız. Yanımda Okan var. Hoş geldin Okan.
Hoş buldum kankam.
İstiyorsan play tuşuna başlayarak hemen başlayalım.
Play tuşuna başlayarak mı?
Aynen, yanlış dedim. Play tuşuna başarak bas Aa, konuşamıyorum.
<laughs>
Basarak <laughs> hemen başlayalım.
Ne oluyor lan videonun başında? <laughs> Oğlum konuşuyor lan bu ne?
Evet. Aha, nasıl konuşuyor bu? Bir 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 diye konuşuyor. Görüyor musunuz?
<laughs>
Uy bili bili habili bili bili diye konuşuyor arkadaşlar.
<laughs> Lan nasıl bir konuşma bu?
Görüyorsunuz. Herhalde bir yere gidecek.
Evet evet. Ee, bir şey, bir alet almaya gidiyormuş dişimiz için.
Aha, gitti şu anda. Bakalım arkadaşlar.
Aha. Biz de kaçacağız herhalde değil mi kanka?
Biz de kaçacağız. Kaçalım çünkü bizi arkadaşlar şey yapacak, ee, öldürebilir yani. Aa, anahtarı bul diyor.
Evimizin hepsini sökecek bence bu. <chuckles> Nerede anahtar?
Baksanıza şu tipinde hayır yok zaten. Anahtar burada ha. Tamam, anahtarı bulduk.
Ben.
Anahtar elimizde.
Abi bir şey ya, burada bir şey, bir detay var mı?
Aa, bir dakika. Arkadaşlar görüyor musunuz? Profesör and Chair yazıyor. Yani kötü bir mesaj verilmiş burada. mister Evil yazıyor arkadaşlar.
Bu sertifikayı, bel-, belgeyi veren kişi şeytanmış. Olaya bak.
Evet. Kötü adam anlamına da geliyor arkadaşlar. Kaçalım abi, yoksa bizi öldürecek bu.
Evet evet. Şöyle kapıyı açalım anahtarla.
Aha, tamam.
Aa, bunlar ne kanka yerdekiler?
Bunlar diş macunu <laughs> olabilir.
Trabzonspor <laughs> Bayağı alakalı değil mi hocam?
<laughs> Hayır, ölüyordum az kalsın ya.
<chuckles> Lan öldün mü? Ha, ölme be.
Yok yok, ölmedim. Az kalsın ölüyordum. Yine boynu upuzun Okan senin ya. Yine boynu upuzun abi.
Ya harbiden niye böyle ya? Baksana.
<laughs> Kapıyı tıklayın diyor.
Devasa boy.
Tak tak tak. Açın kapıyı.
Bob'un ofisi. Bu, bu dişçinin ofisiymiş kanka burası. Aa bu ne lan?
Aa, bu ne abi?
Burada bir mesaj mı verilmiş?
<laughs> Burada bir mesela bu ne ya? Buzdolabı mı bu?
Ne mesajı? Bayağı buzlu.
<laughs>
Kanka bu bence sigara paketine benziyor. Bu da sigara böyle upuzun.
Abi ne anlam verilmiş ki? İçersen geçiyor musun?
Hayır bak burada kanka burada anlam ne biliyor musun?
Anlamadım ki ben.
Bak sigara sayesinde yolu geçtik ya diyor, sigara ömrü uzatır.
<laughs> Bayağı öyle. Arkadaşlar sakın.
Bayağı uzatır.
Sakın arkadaşlar sakın. Aa, ölüyorum ben.
Aynen. Sigara dişlere de sağlığa da kesinlikle çok zararlı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kesinlikle.
Onun mesajı verilmiş aslında.
Evet, ben öldüm burada. Şunu geçmem lazım.
Sen nerede lan? Gel bakalım.
Yavaş yavaş geçeceğim buraya.
Hop. Oo burada ne var bura?
Şöyle.
Baksana gel bak.
Ne varmış?
Kocaman tuzaklar var, kapanlar.
Oo. Burayı değmemiz lazım ya, değmemiz lazım.
Aman diyeyim, aman diyeyim kanka, aman.
Aman aman. Evet arkadaşlar, bu arada videomuza hala e, like atmadıysanız veya abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz, like de atabilirsiniz.
Aynen öyle arka. Aman ışıklar gitti.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Lan buraya karanlık oldu.
Gel soldan gidelim.
Aa!
Lan!
Beni diş yedi lan bir tane diş.
Lan beni de yedi. Beni de yedi maalesef ki. Maalesef ki öldüm.
Oha biz nasıl geçeceğiz burayı o zaman?
Ulan bir kaçtık diye.
Ulan yapılır mı bu uğraş? Şey, bu?
Yapılır mı ya bana? <laughs>
Ne taraftan gideceğiz acaba? Sağdan mı? Bu sefer sağdan gidelim. Gel kanka.
Sağdan gidelim. Kenardan kenardan gel.
Aa yine geldi, yine geldi. Ay ay ay.
Kenardan kenardan gel. Hayır, kaçın abi.
Lan bırak peşimi.
Bırakın peşimizi. Hayır abi. Okan kaç abi.
Abi ne? Lan kapı kapalı.
Kapı kapalı, eyvah eyvah.
Abi ya of.
Allah. Öldüm ben ya. Sen de öldün.
Soldan gideceğiz herhalde ya. Evet ben de öldüm. Çok zor lan bu ne?
Soldan geçeceğiz arkadaşlar.
Kurtulmamızın bir yöntemi de yok abi.
Yani sağdan kenar kenardan yavaş yavaş gidersek, pardon soldan iyi olur bizim için.
Gel. Tamam. Şöyle gel geç. Aa!
Hadi abi.
Aa bak ok işareti var.
Aha, ha tamam.
Buradan kanka gel.
Süper. Buradan gidelim. Ha tamam.
Oh be, geldik. Biri açmış bizim için kapıyı.
Oley be. Havalandırmaya girdik arkadaşlar. Bakalım karşımıza neler çıkacak.
Evet, şu an havalandırmadayız.
Oo.
O kanlı bir bölüm geldi burada.
Evet.
Fanlara değmeden geçiyoruz yapraklarına. Şey, yapraklı kanatlarına.
Hayır geçem abi, hayır.
Hop geçti.
<clears throat> Ölüyordum az kalsın.
Hop bakkal diyoruz ve ızgaralardan geçiyoruz.
Izgaradan geçelim abi. Aa burada bir şey var.
Aa, oha şeyi çok iyi değil mi adamın?
Adam Adamın karakteri iyiymiş ama benimki daha iyi. <laughs>
Ha, Saitama Reis diyorsun değil mi?
Saitama Reis diyorum ya.
<laughs> O bu karakteri beğendim ya.
Boyu kısa ama olsun.
İyiymiş bu karakter. Aa lan bu ne?
Aa elektrik çarpıyormuş. Elektrik çarpıyormuş.
Lan hiç fark etmedim ha. Kanka hiç fark etmedim.
Ben de hiç fark etmedim.
Bu ne?
Ben de onu fark etmedim işte.
<laughs> Ay
<laughs> Ah sonuna kadar kaçtım.
İnanmıyorum ya. Aa ben az kaçamadım ya.
Ulan var ya, yemin ediyorum.
Sen kaçtın, ben kaçamadım.
Hadi abi.
Bu sefer geçebilirim ama.
Az kalsın değdim, az kalsın değdim.
Hop bu sefer geçiyorum.
Benim karakter düşüyor bazen ya bu şeyden. Merdivenlerden.
Nereden?
Hata var herhalde karakterde.
Allah Allah. Olabilir kanka, bilmiyorum.
Ara sıra oluyor. Seni bekliyorum ben.
Son lazerdeyim. Son lazere de geçtim.
Burası neresi?
Pastım merdivenden.
Gel Okan'ım gel. Şuraları da açalım abi.
Kaydettik. Checkpoint aldık.
Aha öldün.
Allah. Bunlar ne lan yerdeki?
Tüh, olacak olacak. Ya bunlar işte öldüren bloklar ya. Fazla bir muhabbeti yok yani.
Bunlar kanka dişçinin e, dişlerindeki tartarlarmış.
Hakikaten mi?
Ay Allah, ne bileyim odur herhalde.
<laughs> Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
<laughs> Ben de onu bilmiyorum işte.
Aa burada borular var. <laughs>
<laughs> Böyle borulardan da geçtik.
Evet. Oha.
Kapıyı açtık. Aha bu ne?
A- asansör.
Asansör mü bu?
Yok hanım, inelim. Yukarı çıkıyoruz.
Tamam bastım kanka ben de.
Aa sende bug oldu.
Sen ben de uçuyorsun lan.
Sen de ben de uçuyorsun işte.
<laughs> Olaya bak.
<laughs> Çıkalım. Herhalde kaçtık arkadaşlar artık değil mi?
Evet evet herhalde biter artık ya baksana. Neredeyse baksana asansörlü bir yerlere çıkıyoruz.
Aha geldik. Oo. Hocam şimdi asıl dikkatli olan noktaya geldik.
Oha geldik. Oo burada erimiş böyle demirler falan.
Bakın yanlar diş var arkadaşlar. Bunu acaba doktorun söktüğü dişler mi? Duvara mı yapıştırmış bunlar acaba?
Aa evet kanka bunlar doktorun söktüğü değerli dişler. Çünkü baksana böyle elmas gibi var, altın gibi var.
Evet. Canavardan mı söktü acaba bunları? Koleksiyon yapmış buraya.
Olabilir olabilir. Aha bu ne?
Oo tren. Binelim.
Biraz Minecraft gibi oldu lan baksana.
Evet.
Niye gitmiyorsun lan? Ha ben de geldim.
Aa ben yattım trene. <laughs> Bu nasıl bu, bu nasıl gidiş böyle?
Yatıyor lan bu ne? <laughs>
Önünü göremiyorsun ki abi.
Niye yatıyor gerçekten?
Ölü gibi, tabut gibi yattı, yattı adam. <laughs> Baksana.
<laughs> Abi bu bir işaret bence. Tabutta yatıyoruz sanki. Bu ne ya?
Yani doktor dişini şey yaparsa ölürsünüz falan <laughs> yoksa.
Harbi. <laughs> Bu ne lan?
Heykellere bak vay.
Şeylere bak. Bunlar heykel değil lan. Bunlar şövalye miydi? Neydi? Zırh. Zırh.
Şövalye heykel işte o anlamda.
Evet.
Aha.
Aa bu
Korsan işareti var.
Beni nasıl öldürdüğünü gördün mü?
Aa! Ben görmedim ama ben de öldüm. Şimdi gördüm işte.
Abi çok fena öldürüyor. Bu ne Buğra?
Çok fena vurdu. E bekleyeceğim mi ben? Ha, değersem ölüyorum büyük ihtimalle ben.
Evet değmeyeceksin kanka.
Hayır!
Aa sen de öldün ya.
Benim karakter ama şey ya, bu kolları değiyor o yüzden.
Değil mi değil mi? Karakter çok fark ediyor.
Bacaklarım. Şuradan geçsem yine öldürüyor. Aa, karakter farkı var.
Zıplayarak geç kanka. Ben zıpladım orada. Bak şu şekilde
Benim pelerin var ya şimdi arkada, o yüzden sıkıntı da yaratıyor. Şöyle şöyle yavaş yavaş geçeceğim ya.
zıplarsan geçersin herhalde.
Hadi bakalım, tamam süper.
Hedi. Hedina. <laughs> Helal.
Haydi.
Hedi, Hedi ve dedesi vardı ya.
<laughs> Aynen.
Şöyle geçtik.
Şöyle.
Aha parkur.
Evet, yine hızlı koşma şeyi başlıyor bizim için. Hayır ya, aynı anda öldük Volkan.
Ben ya. Lan aynı yerde mi öleceğiz?
<laughs> İşte kardeşler aynı yerde öldürmüş.
Geçeceğiz.
Vay be.
Aynen öyle. Düzeleceğiz inşallah be.
<laughs> Kim?
<laughs> Ya insanlar canımı sıkıyorlar ya.
<laughs>
Parkuru geçemiyorlar ya.
Şöyle abi.
<laughs> Hop herhalde bitirdim ben.
Bayağı güzel kale gibi bir yer yani burası da.
Oo bitmiyor lan. Ka Aa yirmi bir. Kaç bölüm lan burası?
Aa, ben öldüm. Ben öldüm. Havada öldüm ama.
Aa bekliyoruz.
Havada öldüm lan. Hah.
Lav, lavdan ama şeyler bak parçalar fırlıyor ya herhalde onlardan öldüm.
Yok ya, o efekttir. Hah tamam geçtim. Ne diyor? Find to levers.
Şalter bul diyor kanka şalter.
Aynen şalter. Aa, yukarıdaymış Okan.
Yukarıda mı?
Yukarıda iki tane mi var lan burada?
Aa gördüm lan gördüm evet.
İki tane varmış.
Aa harbi iki tane var. İkisini de indireceğiz herhalde ha.
Bir tanesi indirdim. Diğerini indiriyorum.
Aa bir, bir tane daha var kanka. Burada da var. Üç tane şalter var bak.
Üç tane mi var?
Ha bir tanesi de burada. Ben üçünü de indirdim.
Ee,
Kapı açıldı.
ben duvar görmedim ama orada.
Kanka üç tane şalter var.
Bir dakika, üç tane yok ki.
Aa burada bitiyor mu?
İki tane var. Ha, şurada da mı varmış?
Ha, bir tane daha var. Gizli bir şalter var orada.
Ha, burada da varmış. Ha tamam. Okey, açıldı. Evet arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Başımıza neler gelecek.
Aha.
Evet, açılıyor.
Ne oldu? Yeni checkpoint. Lan o!
Ne oldu?
Kanka Bob çıktı oradan geçince.
Aha.
Lan saldırıyor buraya. Aa!
Konuşuyor karşımda benim.
Lan beni öldürdü.
Oo, çok hızlı koşuyor. Ben öldüm büyük ihtimalle.
Beni öldürdü ya.
Ben de öldüm, ben de öldüm.
Abi bura bizi bayağı zorlayacak gibi bura.
Burası arkadaşlar bizi var ya acayip zorlayacak ya.
Acayip acayip. Dişler var etrafta. Onlara değersek de ölüyoruz büyük ihtimal.
Ölüyor muyuz?
Kanka bence ölürüz ya. Ama değme yani bence.
Tamam tamam, değmiyorum.
Lan yine yakaladı ya.
Ben hızlı hızlı kaçıyorum Okan, inşallah ölmem.
İnşallah kankacığım.
<laughs> Tamam, ben kaçtım.
Ben de geliyorum hemen arkandan.
Son dakikada kaçtım. Evet.
Abi benim boyum uzun olduğu için kaçamıyorum galiba.
Büyük ihtimalle. Kaçın zaten Okan.
Neyse.
Oyun da bitiyor zaten.
Aa bitiyor mu orada?
Aynen, heykelleri karşımıza çıkıyor zaten. Yine heykelimiz her zaman gibi.
Aa, her zamanki gibi.
<laughs> Aa, sen de bitirdin ve bu şekilde de arkadaşlar bitirmiş oluyoruz.
Ah ben de bitirdim. Oh be. Bunlar neymiş? Kuyruk al diyor.
Petler ya işte.
Ne kuyruğu lan? Aa oha çok iyi lan.
Ha. Pet pet böyle tırmanabiliyorsun.
Uçup şeye gidebiliyoruz etrafa.
Aynen.
<chuckles>
Yani arkadaşlar bu kadardı. Burada Okan'ın da kanalı var, Roblox kanalı. Aynı zamanda oyun kanalları da var. Onları takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bak.